Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu an
Kas oyunundayız.
Evet, kas oyunundayız. O 65 kuvvet geliyor Tuncer.
3 tane petimiz var çünkü. Bir tanesi 3 seviye, diğerleri 2 seviye.
Şu an arkadaşlar biz buna ikimiz çok elle bassana lan. Şöyle 5 ile elle bas. 5.
Ben ikili basacağım. 3.4 olduk. Arkadaşlar biz kasıp geliyoruz.
Arkadaşlar siz hayır izleyin. Siz izleyin bizi, bakın. Nasıl kasıyoruz gösterelim size arkadaşlar. Oha. Güzel.
Bir dakika.
Dur, bizim kurt ne olmuş bizim kurt? Oo!
Bir dakika, bunları seviye arttıralım mı? Bak. Bak. Bak, yükseltelim şunları. Oh. Güçlendirdik. Bütün petlerimizi. 65 kuvvet hala geliyor.
Güçlendirdin mi?
Evet, hepsini güçlendirdim.
Bakayım ha.
Evet. Bak, seviye 5 yaptım.
Oo.
Hadi bas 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 bas. 4K olduk. Galiba yok olmamışız. Son bir.
Son bir hadi.
Aga biz bence bu kum torbasında çalışalım. Böyle olmaz.
Hı hı.
Yavaş yavaş oluyor. Bir dakika, reset çekelim. Lan dur. Niye? Reset. Reset çekelim her. Şuna mı vursak? 15 nokta mı? Hemen şöyle vur. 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 65 kuvvet. Hadi hadi hadi. Evet şöyle.
Arkadaşlar şu an Oo, 70 kuvvet.
70 kuvvet oluyor. Yani 70 tane güç.
Bu daha güçlü değil mi Tuncer?
Evet. 70.
Biz direkt alırız bunu ya. Oo, yeter yeter.
Dur bir dakika. Böyle böyle basalım bence. Hadi. Hadi 4.7K. Hadi 4.8 olacak ve 4.8K.
Evet. Evet hadi.
Arkadaşlar bizim petimiz 1 milyon seviye olsaydı var ya bütün şey geçerdik.
Evet. Hem de 1 milyon gelirdi güç.
Evet. Seviye 5 hala.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Size adını veririz.
Evet. Ama arkadaşlar bakın. Devler sizi öldürürse bizden değil.
Evet. Bizden değil vallahi. İlk kendi sunucunuzu kurun ama onun için Robux gerek. Arkadaşlar biz neden Robux çekilişi yapmıyoruz biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar Robux çekilişi yapmıyoruz çünkü nereden yapacağımızı bilmiyorum.
Ali uçuyorum ben.
Mert Ali diyeceğim. Uçuyor Nasıl?
Mert Ali ben uçuyorum. Bak.
Oha çok hızlanmışsın Tuncer. Çok hızlanmışsın, bir yürü. Bir yürü Tuncer. Oo hızlanmışsın.
2.5K istiyor. Dur ilk başta 15 oyuncular öldür.
O. Al şunu al.
100 tane. Heh. Bir tane daha pet açalım mı?
Evet ya. 4 tane petimiz olursa çok iyi olur.
Ama bir tane daha arttırırsak ama çok Robux istiyorlar.
Sen onları Robux'la mı aldın?
Yok, Robux'la almadım.
Hı. Nasıl arttırıyorsun peki? Nasıl aldın?
Buradan bir tane. İnşallah en iyisi gelir. Hadi.
Allah. Oo.
1.25, 1.35.
İyi.
Ha.
Tamam iyi.
Bir dakika. Tavşan. Bu.
İyi. Tamam. Takın. Takın.
Bir dakika şunu takılmamış yapalım. Şunu takalım. Arkadaşlar dev gibi olduk. Bu ne? Bu ne? Bu kim lan? Aa, sadece biz varız.
Evet. Bu boss.
Dövüşelim mi?
Bu boss. Evet dövüşelim. Boss. Boss hadi gel bakalım.
Olsun, olsun. Oha! Hop, hop, hop. Böyle böyle. 25. Can can gidiyor. Hop. Oğlum.
Yine 5 canın gidiyor.
Arkadaşlar bugün kar yağdı.
Evet.
Tutmadı.
Anam öldük.
Ama bizim köyde tutmuş arkadaşlar. Yani
Köydekiler zaten erimiştir.
evet, köydekiler erimiştir ama sabaha kadar süreceğini.
Arkadaşlar son. Bakın 68.8 kuvvet veriyor. Son buna çok az kaldı.
Evet arkadaşlar. Oğlum şeyi kapatayım mı?
Neyi?
Bizim videoyu açayım.
Tamam.
Şimdi videoyu açayım.
Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar bu videoda size Tuncer eşlik edecek. Ben eşlik edemeyeceğim. Çünkü Tuncer oynamak istedi. Çünkü Tuncer'in Roblox'u bozuldu ya arkadaşlar. Ama tekrar girebiliyor da şimdi hesabı silinir diye korkuyoruz. O yüzden siz bari bir yorum yazın arkadaşlar. Düzeltelim Tuncer'in Roblox'unu.
Ve ikimiz de gireriz.
Evet, ikimiz de gireriz, daha iyi video çekeriz. Arkadaşlar bize yardımcı olun. Vallahi Tuncer çok istiyor Roblox'a girmek. Telefonu kıracak da annesini çok sinirleniyor falan filan. Telefonu kıracak gibi oluyor arkadaşlar. Ne olur siz bize yardım edin.
Hadi. Hadi 5.9K olduk arkadaşlar. Hadi son 2 galiba. Evet son 2. Hadi son 1. Hadi son 1. Ve olduk. Yeni şey açıldı. Ana açılmamış. 6K olduk. Birazcık daha devam edelim. Of. Ali, Mert Ali tavşan şu anda seviye 1 oldu. Evet.
Tavşan. Ben videolarımızı izleyeyim. Tamam mı?
Tamam.
Ben videolarımızı izleyeyim.
Of. Yeni haltere geçtim.
Yine haritaya mı geçtin?
Evet. Gel Mert Ali bak. 99.8. Bak bak. Bak.
Oy, oha! İşte ben Brawl Stars videomu izleyeceğim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar biz bence hız çalışalım. Oo, hızda bayağı bir ilerliyoruz. Şöyle. Hadi bakalım. Çalıştı. 10.8K hız veriyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben kasıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar 2K hız oldum. Geldim arkadaşlar. Sonunda basıyorum, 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 basıyorum. Hala bitmiyor. Hemen şöyle basalım, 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 basalım. Hadi 13 hız.
Arkadaşlar bugün biz çok video çektik. Onlara Evet, bugün kar yağdı.
Bugün kar yağdı. Seviye 3 oldu.
İlgili video da çektik. Ama arkadaşlar bu videoları görmeyi unutmayın ve videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mert Ali'nin Dünyası'nın kanalını ve Tuncer Yaşar kanalının abonesini 592 abone yapalım. Benimkini de 692 abone yapalım. Bastırın, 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 bastırın.
Aboneleri yapıştırın, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Arkadaşlar yapıştırın, bildirimleri açamıyorsanız yapıştırın, yapıştırın.
Beğeniler gelsin, aboneler gelsin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir duyurum olacak. Arkadaşlar bu videoya eğer az 100 abone gelirse Mert Ali'nin Dünyası kanalı daha çok resim videosu gelecek arkadaşlar. Siz de istiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu an yoğunuz arkadaşlar. Bir de şimdi resimler çok like almıyor.
Şu an saat gece 12'yi geçti arkadaşlar. Sizin için çekiyoruz bu videoyu.
Evet arkadaşlar.
O yüzden hiç uyumadık. Değil mi Ali?
Hiç.
Takipçilerimiz için hiç her şeyi yaparım takipçilerim için.
Arkadaşlar şimdi Tuncer'in Roblox'una bir şey, yani Tuncer'in Roblox için yorumlara bir şey yazın ne olur, çünkü Tuncer çok biraz üzülüyor yani. Benimkinden oynamak zorunda kalıyor. Arkadaşlar aboneleri yapıştırın. Birkaç tane abone Tuncer'e yardım olsun.
Evet. Ve sonra
Aboneler bize yardım olsun.
ben de gelişirim ve arkadaşlar benden de video çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar Tuncer'den de video çekeceğiz. Merak etmeyin. Tuncer'in hesabı
Mert Ali 3K oldum.
Oo, çok iyi. Ben üstümü giyip geliyorum Tuncer.
Tamam. Ben 3.50 yapıp geliyorum arkadaşlar.
Gideyim.
Arkadaşlar 3.50K yapıp geldim. Arkadaşlar ben biri gidip geleceğim. Mert Ali sizinle ilgilenecek.
Arkadaşlar şimdi bakın size bir duyurum var. Şimdi arkadaşlar her abone Tuncer'e bir yardım olsun.
Yardım olursa iyi olur bak. Bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tuncer'e bir yardım. Bas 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 aboneyi çok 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 çok. Yapacaksın. Sanki PUBG oynuyorsun ya. PUBG oynuyorsunuz ya arkadaşlar. O da böyle nasıl çakıyorsunuz böyle. Böyle çakıyorsunuz değil mi? Abonelere de işte öyle çakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza güzel yorumları yazmayı unutmayın. Yorumlar da en azından. Güzel yorumlar yazın. Ben oraya etikleteyim. Yani en güzel yorum yazanı oraya böyle koyacağım. Videonun içine koyacağım arkadaşlar.
Ve ona abone olacağız.
Evet.
Hatta annemizin bütün telefonundan abone olacağız.
Evet. O kanalı yoksa da onu
Beğeni alacağız.
Onu bizim kanalımızda kutlayacağız. Oynayabilirsin şimdi ben konuşayım.
Tamam. Arkadaşlar ben ilgileniyorum sizinle. Merak etmeyin 4K.
Zaten sen bölüm işinde ilgileniyorsun.
Evet. Hemen şöyle çalışalım çalışalım. Bu kadar çalışma yeterli bence. Reset çekelim de. Oo, artık çok hızlandık. Şuraya geçebilir miyiz acaba? 7K gücüne ihtiyacın var. Allah. Aa, şunu itemiyorum, ite. Hadi itir, itir şunu. İtir.
Bu resmi ben eve götürebilir miyim?
Hangi?
Bu resmi.
Tamam.
Yani ben çizdim ben.
Hadi hadi.
Bunu ben çizdim ya.
Mert Ali bak. Mert Ali. Mert Ali bak.
Oo, çok iyi.
Bak şimdi bak. Mert Ali.
Bakayım.
Bak şimdi. Bak. Buraya geçiş yapıyorum hazırsan. 3, 2, 1. Geçiş yaptık.
Oo tamam, sen hadi sen de oyna, ben bunu.
12.6 12.6 kuvvet gerekli. Ben o yüzden ilk başta şununla mı çalışacağım? Neyse ben bununla çalışayım bari. Lan 30 kuvvet ki. Allah, hiçbir şey yapamıyorum lan. 24K gerekli. Arkadaşlar ben kasıp geliyorum.
Arkadaşlar Ali'nin size bir duyurusu varmış.
Mert Ali'nin.
Mert Ali'nin size duyurusu varmış.
Arkadaşlar Tuncer'e abone olun. Bakın Tuncer'e abone olursanız Tuncer de sevinir, tamam mı? Tuncer'e de abone olun. Bize de abone olun. Arkadaşlar biz Tuncer'le birlikiz.
Evet.
Arkadaşlar Tuncer biz abone kasmaya çalışıyoruz. Plaketi, yani kimin plaketi daha önce gelirse o plaketleri de birbirimizle paylaşacağız. Yani o da bana yardımcı olurum zaten çektiğim videolar ona örnek olurum diye. Arkadaşlar bizleri bekliyoruz birbirimize.
Arkadaşlar ben şey kasıp geliyorum. Arkadaşlar çok çalıştım. Öleceğim artık.
Ben hadi çalış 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 çalış.
10K olduk. Arkadaşlar ben birazcık da yürüyüş çalışacağım.
Tuncer şu fotoğrafı bana at ne olur ya.
Ben şöyle. Çalış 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 çalış.
Tuncer şu fotoğrafı bana at ne olur ya. Abinin şu fotoğrafı ben çok sevdim. Şunu bana at.
Bekle.
Şurada şey çek.
Atacağım. Sen oyna o zaman. Sen oyna, ben sana. Al Ali. Sen telefonunu al. Ah.
Arkadaşlar ben sizle ilgileneceğim. Oha Tuncer ne yaptın? Sen ne yaptın?
Ne?
10K olmuşsun, 10K.
Ben yaparım.
Hızın nasıl?
Arkadaşlar benim kanalımda bir görüntüleme bir like almış.
Oo tamam. Sen bana o fotoğrafı at bana. Arkadaşlar ben az videoyu durdurayım arkadaşlar. Çünkü Tuncer bana bir şey atacak. Bir fotoğraf atacak. Ya da Tuncer atsın, ben birkaç saat sonra yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi çalıştık arkadaşlar. Gerçekte de böyle spor yapmayı unutmayın. Ama bu kadar kaslanmayın. Kaslarınız patlar arkadaşlar. Kama yapmayın. Yani
Arkadaşlar bakın. Eğer çok çalışırsanız böyle çok kaslı olursanız boyunuz uzamaz. Onu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar.
ama arkadaşlar zıplarsanız boynunuz uzar.
Evet mesela biz her gün Mert Ali ile 20 kere zıplıyoruz.
Evet. Aa, şimdi zıplamaya çalışıyoruz.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
<laughs> Son anda kafayı vurdu.
Ya. Şimdi hadi sen onlarla ilgilen.
Anam.
Arkadaşlar ben sizinle ilgileneceğim. Hemen şöyle. Kıza bas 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 bas.
Oo, çok iyi ya.
Sana attım Ali. Ay pardon, Mert Ali sana attım.
Oğlum şu fotoğrafı çok sevdim ya. Oğlum şey fotoğrafı çok sevdim.
Sana attım o videoyu Mert Ali.
Bunu zoomlarım videoda.
Oy.
Bunu zoomlayacağım lan. Bunu zoomlayacağım. Bunu şey yapacağım.
Hadi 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 hadi.
Oo. Oğlum sen kendine abone misin? Burada abone misin sen?
Yo.
Ha, abone değil misin? Lan lan lan. Lan. Allah. Tamam. Tamam, tamam. Şöyle şey girelim. Şu fotoğrafı abi zoomlayacağım ben.
Benim Granny videomu izlesene. Arkadaşlar 5K olacağız.
Ha senin. Aynen senin güzel. Ha çıktı zaten.
5.1K olduk. Mert Ali şu koşuşa bak.
İyi ya. İyi.
Hemen şöyle. 10K olduk arkadaşlar.
Çok çalıştık başardık. Bir şey efendim?
Mert Ali normal dünyaya girip dövüşçüleri dövelim mi?
Hangi dövüşü? Evet olur olur olur.
Kocaman olanları. Ne?
Olur. Tamam. Aa orada boss var, o boss.
Arkadaşlar ben girip geliyorum.
Orada boss var. Hayır orada boss var. Orada boss var.
<laughs>
Orada boss var az. Hani şurada boss var. O boss'la kapışsam bence. Ha, şurada boss var ya. Onunla kapışsam bence.
Onunla mı kapışayım? Tamam. Kapışacağım. Gel bakayım, gel buraya boss.
Nasıl gidelim?
Senden büyüğüm. Ben büyüğüm aga.
23 alıyor. Benim videom de 27. Chocolate syrup. Ya bu ne abiciğim? Heh. Granny videomu.
Hoppala. Hadi hadi hadi. Patronun canı.
Hoppala, hadi 99 canı kaldı. Hadi al sana. Hadi boss, senin canın bitecek.
Allah. Ana ciğeri yuvarladın mı sen orada?
<laughs> Evet.
He işte öl.
Hayır. Öldüm.
Öldüğünde öyle mi oluyor bir de? He, öldüğünde öyle. Oha.
30 kuvvet mi gerekli? Arkadaşlar benim için bunlar çalışmam için bu 10-15 saat oynamam lazım. Bence. 12.6 mı? Arkadaşlar ben normal dünyaya girip geliyorum. Şunu silelim.
Aa, lan.
Geldim arkadaşlar. Geldim. Normal dünyadayım. Arkadaşlar ben burada herkese döveceğim.
Ses yap.
Hemen şöyle yumruğunu alalım. Kim var lan? Adamsanız gelin. Mert Ali, burada hiç kimse benim boyumu geçememiş.
Bakayım.
Bak.
Taşım bil.
Hiç kimse yok. Sadece boss var.
Hangi? Aa, kendi sunucuna mı girdin yine?
Yok.
Bakayım az.
Oo.
Ha evet, başka bir.
Gümüş.
Göremiyoruz. Onları göremiyoruz.
Oo.
Çok büyük.
2.4 tane mücadele. Lan! Öldürdü beni. Lan. Lan aga. Sen git. Aga sen git. Vurarım seni. Bu niye ölmüyor? Allah. Ben burada kas çalışayım bari. Kaç kas veriyor ki? Yürü git. Kas çalışmak istiyorum burada. Ya. Ya yürü git. Hı.
Orada senin ne büyükmüş amına koyayım mesela.
Bak gelme yine benim yanıma ne olur ya.
Tuncay bak bir şey diyeceğim. Orada bak böyle komiklik videonun içinde komiklik küfürleri de böyle çok like alıyor. Onları da söyleyebilirsin mesela bak.
Ya.
Adam bir beni rahat bırak ya. Çalışmak istiyorum. Allah Allah. Bir çalıştıramadınız. Bari ben şunları döveyim.
Niye ismini falan
Seni öldürdüm. Gel seni de öldüreyim. Al. Al.
Ölecek.
Al.
Öleceksin şimdi Tuncel, merak etme. He, bunu yere atacaksın değil mi? Oha, leave this house. Hem de kanlarla yazılmış. Evet. Ne olabilir? Oo, tablo yere düşmüş.
Şöyle bakalım. Ana.
Evet, burada yiyecek.
Orman 6 çarpı. Ana ben ormana ışınlanmak istiyorum.
Tuncel öleceğim, merak etme Tuncel.
Yeniden doğuş.
Bana şimdi bunu yere atarım.
Allah seni bir yazayım da parmağımın altında ezeceğim. Oh. Küçücük. Bir dakika. Gel lan sen. Ay bir git. Kavgalar mı başlayacak? Kavga bana göre kavga. Kavga bana göre. Şöyle al sana, al sana, al sana. Gidersin böyle.
Hadi bakalım. 2.5 istiyor bunu açmak için. 5. Sen çık. Çık. Çık şuna. Allah Allah.
Ay kafasını atıyor bir de.
Hadi hadi. Hadi. Çalış çalış çalış. 145 kat. Çok yakında ticaret. Ticaret. Ticaret istiyorum. Ticaret. Ticaret. Hadi hadi. Kavga başlıyor. Katıldım lan.